Selam tatlım. Tekrar tekrar teşekkür ederim. İyi niyetinize, iyi dilekleriniz için. Teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Ben biraz iyiyim. Sabah <laughs> kendime bir tekme attım ve enerji depoladım diyebilirim. Üçüncü kişileri merak ediyorsunuz. Lütfen size uyanı alın, uymayanı evrene yollayın. Herkese uymayabilir. Okey? Üçüncü kişiler. İlişkileri. Bilinç altındaki korkular, uykusuz geceler, endişeler, belirsiz kalan durumlar, yani bilinmeyenin yarattığı kaygı. Dertliler bunlar. Önlerini göremiyor ikisi de. Okey. Peki bunların enerjileri birbirlerine karşı nasıl? Yetersiz bakiye, yalnız. Bu ilişkide bile yalnızlık, tek olmak, boşluk ve kopukluk hissi. Hiçbir kimseyle, bu üçüncü kişiyle de dahil iletişimsizlikte şu ara. Okey. Yani sonra üçüncü kişinin enerjisi nasıl? Artık mutluluk ondan geçmiş, ters döndü. Daha önce şehvet varmış, özlem varmış, bir yeni bir şey varmış, heyecan varmış. Bu artık arzulanmayan bir şey karşı taraftan. Yani yetersiz bakiyenin hayatına aldığı üçüncü kişiden arzulanmayan bir şey. Peki yetersiz bakiye neden yalnız hissediyor kendisini? Bakın, çok kaygılanıyor, çok yalnız, İstediği gibi gitmemiş her şey, dilediği gibi olmamış, ne hayal ettiyse kopukluk yaşamış, karşı taraftan istediği şeyi alamamış, beklentileri yerine gelmemiş. Evet, sorun da bu zaten, bu üçüncü kişi. Şimdilerde çok kaygılı ve hastalıklı bir dönem. Evet, bir yere varamamak o sebepte. Yalnızlık, kopukluk, dilediği gibi. İlahi adalet belki. Belki ilahi adalettir bu. Okey. Üçüncü kişinin nesi varmış? <laughs> Nesi varmış? Dediğim gibi artık mutluluk, bir heyecan, bir kopukluk var. Heyecan falan yok artık. Tamam mı? Bu görüşmeler, buluşmalar da azalmış. Bunu artık hissetmiyor. Neden? Çünkü ilişkileri endişe dolu. Belirsiz, iletişimsizlik iki taraftan da. Okay. Bunların ikisi de karanlıkta gölgelerinden bile artık korkuyorlar. Ne olacağını bilmiyorlar. Hangisini alsam? Peki bunların ilişkileri devam eder mi? Şu aralar çoğu böyle. Arkadaşlar emin olun ki çoğu kolektifte savrulup duruyor. Bir anda her şey alt üst olmuş. Çünkü dediğim gibi bu tarafta artık mutsuzluk var. Bu tarafta beklenti yerine gelmediği için ne oluyor? Savruluyor. Ortalık kas kavruluyor. Ve bunlar birbirlerini isteseler de affedemezler. Çünkü o kadar netleşmemiş yani bunların ilişkileri net değilmiş zaten. Net olmadığı için ben bu kadar istemedim. Net olmadığı için zaten dağ çıktı. Dağ ne demek? Zorlu yollar. Karşılarına çıkan engeller çok büyük çünkü. İki taraftan da çok büyük engeller varmış. Bunlar istese de o engelleri güç de olsa geçemeyeceklerini gösteriyor. Yani bu ilişki firar etmiş. Firar etmiş. Peki yetersiz bakiyenin ilerisine dönük. İlerisine dönük. Yok bunu almayalım ya. İleriye dönük. Nasıl bir şey olabilir? Şunu alalım. Ne bekleyebilir? İleriye dönük yetersiz bakiyeyi ne bekleyebilir?
Kalp kırıklıkları. Kalp kırıklıkları, bunalım, yalnızlık, geriye çekilme, kendi alanında kalma ve yalnızlaşma. Yalnızlaşma. Evet. Hiçbir alternatif görmeme. Yani bir alternatif yok. Ha, bazılarınız diyecek ki ben görüyorum işte sosyal medyada ya da gerçekten görüyorum. Çok mutlu, evli, mutlu, <laughs> birlikte oturuyor. Olabilir. Kolektif olduğu için herkese uymayabilir. Ama enerjiler bu yönde. Çoğu öyle. İleriye dönük. Bir tane daha kart çekeceğim. Ne dedim? Kalp kırıklığı. Ve artık iletişimsizlik. Yani tamamen yalnızlaşma gözüküyor. Tamamen yalnızlaşma gözüküyor. Ne dedim? Kendi karanlığında bile gölgesinden korkar olmuş. Onu bile görse yani gölgesini bile göremiyor. Öyle mi denir? Yanlış mı söyledim? Kendi karanlığında gölgesini bile göremiyor artık. Düşünebiliyor musun? Hiçbir ışık yok. Ha, biz acıdık mı? Tatlım, sen lütfen kendine bak. Sen nasılsın bu arada? Sen nasıl yol alıyorsun? Nasıl yol almalısın? Sen çıktın mı? Burada gelecek gidecek falan bir şey yok. Ha, sana da düşüncelerine bakayım. Senin hakkında ne düşünüyor? Sen istiyorsun ki pişman olsun, gelsin kapına, yalvarsın, yakarsın. Sen de böyle için ferahlasın, böyle su serpilsin. Sen de ondan farklı değilsin. Bırak salıver gitsin. Yani sen ne yapman gerekir? Sen çaresiz kalma, yoluna devam et. Çaresizlik hissini üzerine giyme. Okey? Kendine çözüm yolları ara. Başkalarına arayacağına. Kendin nasıl iyileşirsin ona bak tatlım. Okey? Sen kendine bak. Ha, ben demiyorum yani. Yarın ola gelir geri. Ha, burada gelir gelmez diye bir şey yok. Okey? Gelirse sen kabul eder misin onu? Sen kendi çaresizliğinin dermanına bak. Dermanını aramaya bak. Okey?
Bir tane daha çekeyim senin için. Yeni başlangıca bak. Önüne bak. Günün sana ne getirdiklerine bak. İçindeki çocukla barış. Okey? Kendine odaklan. Hiç kimse senin kadar seni sevemez. Kendini sev, kendine değer ver. Kendini ne yapacaksın? Yeniden doğ. Okey? Sıfırdan başla. Sıfırdan. Tertemiz kalbinle. Kalbin temiz olursa yolun açık olur. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın.